Cem, telefonun çalıyor. Cem telefon.
Yine açmıyor bak.
Çok arayan oluyor diye kapatmıştır.
Çalıyor canım, cevap vermiyor.
Verecek cevabı yoktu ondan.
İkiniz de en başından dinlemediniz beni. Hele sen hep ılımlı davrandın. Eşe dosta karşı nelere göğüs gerdik yetmedi. O zaman tavrını koysaydın şimdi bu gelmeyecekti başımıza.
Yeter sen de gelme üstüme. Bırak şimdi, eve gidince ararsın.
Cem. Telefon çalıyor, duymuyor musun? Cem. Annen arıyor. Neredesin sen ya? Cem. Cem ne oldu sana? Ne oldu Cem? Cem kalk. Ne oldu? İmdat! Esma Nursel! Çabuk ambulans çağırın. Cem kalk Cem! Çabuk olun!
Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş.
Cem beni duyuyor musun?
Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki.
Cem!
Bıraktık. Yüz. Bir, iki, üç. İki yüz. Bir, iki, üç.
Hayat türlü oyunlarla yaşadığını unutturur insana. Oyalar en büyük gerçekten uzaklaştırır.
Bir, iki, üç.
Hayat gerçekle ders verir. Gerçekle can yakar.
Lütfen giremezsiniz lütfen.
Yanında olmak istiyorum ne olur.
Hanımefendi lütfen. Lütfen.
Ne durumda söyleyin.
Sakin olun hanımefendi lütfen.
Cem, Cem buradayım.
Hemşire hanım götürün lütfen.
Kurtarın onu.
Gelin lütfen. Lütfen.
Kurtarın onu. Yalvarırım kurtarın.
Size bir sakinleştirici verelim.
İstemiyorum. Onun yanında olmak istiyorum ben.
Oğlum. Bir tane. Senin yüzünden. Oğlum senin yüzünden bu hale geldi. Allah'ın cezası, mahvettin çocuğumu.
Hanımefendi.
Sen sebep oldun. Yaktın bizi, yaktın çocuğumu. Senin yüzünden.
Necla?
Baba.
Senin ne işin var burada, defol.
Suzan Hanım.
Sen de, sen de, sen de. Gidin, istemiyorum hiçbirinizi. Yediniz oğlumu, bitirdiniz işte. El birliğiyle bitirdiniz.
Gelin şöyle.
İstediğin oldu mu? Memnun musun şimdi? Oğlum senin yüzünden ölümle pençeleşiyor. Mahvettiniz onu. Yüreğine indirdiniz. Dayanamadı sizin rezilliklerinize.
Girin. Girin lütfen.
Allah'ın cezaları, bitirdiler yavrumu.
Yavrum Cem nasıl?
Bilmiyorum. Beni yanına almıyorlar.
Nerede?
Yoğun bakımda.
Hmm.
Kalp krizi mi dediler gerçekten?
Vah evladım vah.
Gel. Gel sen de otur şöyle.
Bırak.
Necla.
Keşke engel olsaydım sana ortak olmasına. Keşke. Ona bir şey olursa kendimi hiç affetmeyeceğim. Ya ölürse baba?
Şşş. Yapma böyle.
Sizi içeri alayım. Sakinleştirici verelim. Hadi.
İstemiyorum.
Hadi kızım hadi.
Babasına da verin. O da tansiyon hastası. Ah. Şevket babana mukayyet ol. Şevket. Kaç.
on altıya on iki.
Çıktı bak.
İlacımı almadım benim.
Ben getiririm size.
Lütfen.
Yavrum.
Çok üzgün geldi eve. Abim bizdeydi. Konuştular. Sonra gitti o. Sabahtan beri midem ağrıyor diyordu. Stresten dedim ben de. O da önemsemedi ne bilelim.
Nereden bileceksiniz kızım? Ah.
İçeride uzandı. Ben de oyalanıyordum öyle. Çalışıyordum. Telefonu çaldı duydum. Açmıyordu. Seslendim, cevap vermedi. Baktım yok. Gittim baktım yok. Bir de ne göreyim. <laughs>
Şşş.
Yere düşmüş yatağın yanına yatıyor.
Kızım.
Ölmesin baba. Ne olur Cem ölmesin.
Hiçbirini görmek istemiyorum burada. O kız da defolsun gitsin. Gözüm görmesin bir daha onu. O sebep oldu. Onlar sebep oldu. Her şeye onlar sebep oldu.